Ezik Oyunculardan herkese merhaba, ben Eren. Bugün sizlere şurada görmüş olduğunuz gibi, yani kanal resmimizde falan görmüşsünüzdür. 3 boyutlu yazılar yapmıştım ben. Şimdi bunları nasıl yaptığımıza geçeceğiz. Gördüğünüz gibi arka planı olan ve Ezik Oyuncular yazan bir resim. Şimdi biz buradan yeni bir tane pencere açalım ve hemen işe koyalım. Ve evet, görmüş olduğunuz gibi şimdi bazı temel kısımları anlatacağım. Şu X kısmı tam olarak bilmiyorum. Bir saniye. Şu görmüş olduğunuz Y kısmı olur. Şu görmüş olduğunuz kırmızı kısım X kısmı olur. Mavi kısmı da Z kısmı olur. Zaten görmüş olduğunuz gibi burada da gösteriyor. Şimdi hangi programla yapıyorsun derseniz bunu Cinema C4 R14 ile yapıyorum. Linkini aşağıya koyarım. Şimdi arkadaşlar nasıl yapacağımıza geçelim. İlk olarak gördüğünüz gibi burada file kısmı, edit kısmı, create kısmı, select kısmı gibi gibi pencereler var. Bizim burada işimize yarayacak pencere MoGraph. Bu MoGraph kısmından görmüş olduğunuz gibi MoText, yani 3 boyutlu yazı yazma kısmı. Buna tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi text yani yazı kısmı geldi. Şuraya da bir yeni dosya geldi. Şimdi buradaki görmüş olduğunuz text kısmını silersem buradaki şey kayboluyor. Şimdi buraya deneme o deneme deneme ezik oyuncular gibi bir şey yazdım. Görmüş olduğunuz gibi şu an çok büyük ve sığmıyor. Bunu 150 yaparsam şurada height kısmını görüyorsunuz. Bu büyüklüğü kısmı 150 santim yaparsam gördüğünüz gibi küçülüyor. Fakat hala şurada görmüş olduğunuz gibi yamuk duruyor. Bunu nasıl düzelteceğiz? Şurada görmüş olduğunuz Rotate Tool, yani R'ye basarsak da onu seçiyoruz. Basarsak da onu seçiyoruz arkadaşlar. Zaten burada üstüne geldiğimizde kısa yolları görünüyor. Sonra Şimdi şu yeşil kısmı sağa çevirirsem resim şöyle şu tarafa kayıyor. Şu tarafa çevirirsem de bu tarafa doğru geliyor. Resim yani yazı bize bakacağına göre biz burayı 59 şöyle gelelim. 60 yaparsak tam bize bakıyor olacak. Tam değildi, birazcık daha şey yaparsam. Evet. 63 yaparsanız tam gelir. Sonra buradan görmüş olduğunuz Move Tool, yani E'ye basarsam onu seçiyor. Sonra E'ye bastığımda bu yazıyı tutup görünür bir yere sürüklüyorum. Ve o da ne? Resim eğik duruyor. Hemen bunu düzeltmek için tekrar R'ye basıyorum. Sonra bu sefer X kısmını biraz yükselteceğim. X kısmını biraz yukarı kaldırdığımda gördüğünüz gibi eğilip küçülüyor. Bunu 3 yani 4, bunu tam 3.9 yaparsak eğik olmayan bir resim çıkar karşımıza. Sonra şöyle biraz daha yükselteyim. Tamam. Sonra birazcık daha buraya getiriyorum. Evet. Oldu sanırım. Ve herkes bunun böyle olmasını istemez. Renkli olmasını ister. Ama önce bir yazıyı bitirelim. Font kısmını görüyorsunuz arkadaşlar. Normalde sizde, yani bende de böyle, sizde de standart olarak Secu UI yazısını seçer. Burada kendi yüklediğiniz fontlar, C4'ün fontlarını görebilirsiniz. Ben mesela hangisini kullanayım? <clears throat> Obelix Pro'yu kullanayım. Ona bastığımda font değişiyor. Ve fontlara göre küçüklükleri, büyüklükleri de değişir. Gördüğünüz gibi fontu seçtiğimde çok yüksek oldu. Demek ki bu fontu kullanırsam bunu 100 santime indirmem gerekebilir. Hatta 120 santimde yapabilirim. Evet. 120 santim tam olarak uygun geldi bana. Sonra arkadaşlar <clears throat> dediğim gibi burası bu kadar. Başka bir şey var mı bilmiyorum. Şuradan sol alt kısımda Create kısmı var. Create'e basıyorum. Buradan New Material diyorum. Gördüğünüz gibi burada bana bir materyal oluşturuyor. Bu materyale iki kere tıklıyorum. Yani sol klik. Sonra şurada görmüş olduğunuz color kısmı var. Color kısmına basıyorum. Sonra buradan istediğiniz gibi seçebilirsiniz. Şöyle.
Şuradan her renk var. Mesela ben bunu şöyle bir mavi yapayım. Evet. Okey diyorum. Ve kapatıyorum. Sonra buradaki materyali bunun üstüne sürükleyip bırakıyorum. Gördüğünüz gibi benim koyduğum font gibi oldu. Ay, renk gibi oldu. O renk oldu. Şimdi buna nasıl arka plan ekleyebiliriz? Bunu öğrenelim. İlk olarak şuradan görmüş olduğunuz küp var. Sonra freehand, yani yılan gibi bir şey var. Burada hyper NURBS var. Sonra burada array var. Burada bend var. Burada da şöyle göstereyim. Floor var. Floor'a ilk basılı tutuyorum. Ardından şuradaki background'a, yani arka plana geliyorum. Sonra da bırakıyorum. Gördüğünüz gibi şuraya bir dosya geldi. Şimdi buna arka plan falan gelmedi. Ne diyorsun kardeşim sen? Demeyin. Çünkü daha tamamlamadık. Şöyle biraz aşağı çekeyim. Tamam. Şöyle aşağı çekelim. Tamam. Şimdi arkadaşlar buradan create kısmına geliyoruz. Ardından new material diyoruz. Buna da çift kez tıklayıp açıyoruz. Sonra burada texture kısmı var. Buradaki uzun kısma basıyorum. Ve sizin yüklediğiniz arka planlar var burada. Ben size nasıl arka plan yükleyeceğinizi de öğreteceğim. Sitesini de bu videonun altında bulabilirsiniz. Yüklediğiniz arka planın uzantısını açıyoruz. Mesela ben renk bulutu yok neon toplar renk bulutunu seçiyorum. Ve bana iki kere tıkladım. Cinema 4 Studio diyor ki bana bilmem ne bilmem ne diyor. Bunun kopyasını projede oluşturmak istiyor musun diyor. Bu projede bunun kopyasını oluşturmak istiyor musun diyor. Ben de evet diyorum. Bilmiyorum. Belki yanlış da okumuş olabilirim. Sonra gördüğünüz gibi mor bir renk bulutu çıkıyor. Sonra arkadaşlar buradaki materyali tutuyorum ve şuradaki background'a sürüklüyorum. Sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi arkaya bir arka plan geldi. Buraya sürüklediğim. Hatta resme de bakabiliriz. Ben resmi açıp geliyorum. Gördüğünüz gibi resim aslında bu. Arka planda nasılmış? Hemen ona bakalım. Ve arka planda da gördüğünüz gibi resim aynı. Yani hiçbir farklılık yok.
Sonra buna nasıl yansıtma yapabiliriz? Yansıtma dediğim şey yani ışıklarını söndürüp sonra kendinize göre ayarlamak. Şimdi şuradaki görmüş olduğunuz text, move text'e tıklıyorum yazıma. Sonra şurada görmüş olduğunuz gibi bir ampul var. Bunun adı light kısmı. Buna basıyorum ve light diye bir şey geliyor. Ve bu kararıyor. Şimdi bu hangi yöne doğru parıldayacak ona bakalım. Y kısmı yukarısıymış. Yukarıya biraz parlasın diyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi şu tarafları parlıyor. Sonra tekrar ampule basıyorum. Şimdi de Z tarafı yanları parlasın diyorum. Şurada görmüş olduğunuz gibi yanları parlıyor. Bir daha basıyorum. Bu sefer de yazı parlasın diyorum. Yazı da şöyle parlasın mesela. Evet arkadaşlar. Ve bunları nasıl tekrar düzenleyeceğiz derseniz, şurada görmüş olduğunuz light, light 1, light 2 kısımları var. Buradan bunu düşürürseniz görmüş olduğunuz gibi oralarının da açıklığı düşer görmüş olduğunuz gibi. Light 1 de aynı şekil. Şuraya getirirsem, evet, gördüğünüz gibi mesela oralarının siyah görünmesini istiyorum ben. Hop, çok çok yok. What? Bu ne ya? Heh. Görmüş olduğunuz gibi kararıyor. Light 2'yi de şöyle çekersem geriye. Görmüş olduğunuz gibi resim kararıyor. Evet arkadaşlar, aslında bu kadar yani 12 dakika sürüyor bunu yapması. Zaten 12 dakika değil 10 dakika sürüyor. Benim anlatımım da 12 dakika oldu sanırım, biraz yavaş anlattım. Zaten şu an hastayım, gördüğünüz gibi imanı gelmiş bir şekilde konuşuyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Videolarımızın devamı için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.